Minecraft oynuyoruz. Ee, Minecraft'ta bu hapisin içine gireceğiz. Ve bir yirmi dört saati bu hapisin içine gireceğiz. Ee, bu yarın hapisten kaçma videosu çekeceğiz. Bu on T L'lik hapis. Özge'nin hapisi. on T L'lik hapis. Emirhan kapıyı kapatır mısın? La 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 la. Hızlı al koş Emirhan koş koş koş. Özge, Özge bu hapisten kaçacak. Özge bu kaçacak. Bence çıkışı buraya yapmayalım. Çıkışı şu arka tarafa yapalım. Biraz daha az belli olsun. Yani böyle olsun. Arkadaşlar yarın e, Emirhan e, katman kayasından yapacak.
Sen obsidiyenden.
Ve aynen ben de hapisten yapacağım. Bu Özge'nin hapisi tuğladan. Tuğla. Ama niye Özge'yi tuğladan yaptık? O çünkü Minecraft bilmiyor. Bak ben buraya gelip sürekli düşüyorum ya abi. İyi kişi yaratıcı da. Bu arada Özge oyuna altın elma yiyerek başlayacak.
Yanabilir o yüzden.
O yüzden yani.
Hatta altın elma doğacak yanında ayda.
Aynen.
Ondan sonra büyüsü geçtikten sonra tekrar yapacak.
Aynen.
İşkence odasında ne var?
İşkence odasında
Bize göre işkence var.
aslında papağan vardı Özge işkence de.
Bize bize göre bunlar işkence. <gasps> Yılmaz.
Bize göre bize göre işkence Özge'ye göre korkutucu bir şey koyalım Özge'ye şuraya. En kötü korkunç şeylerin başlığını koyalım. Hazır şeydeyken.
Yine deset yapalım. Yine deset alak ya. Deset hiç sağlam olmadığı için kafa kırılacak şimdi. Koy şuraya kafasını. Koy.
Dur dur. Bak şimdi şu bazı korkunç şeyler. Dur ya da direkt ben direkt ben şey koyacağım ben.
İnsan kafası da koy. Ne?
O korkunç ejderha kupası vardı ya. Önce bunları yerleştireceğiz. Özge'yi korkutacağız. Sonra biz bir...
Ya kafa normal kafa da koy. Ejderha kafası pek değil. Normal kafa koy ya.
Aynen. O çok büyük.
Ya da zombi kafası.
O çok büyük günü. Zombi kafası da koyayım. Şu üçünü.
Şimdi Özge delirecek.
Özge bugün yarın yarın videoyu çekeceğim.
Hadi insan kafasından daha çok delirecek. Delirecek. Birazcık daha koy.
Hadi gel.
Hapishanenin içlerine de koy.
Arkadaşlar ve challenge. Dur, şimdi başlatmayacağım. Ve dur daha da şimdi de değil. Bir saniye. Az sonra bir saniye bekleyin arkadaşlar, bekleyin.
Delisetin yerine sen.
Hayır bir saniye bekle.
Özge'ye gidişte şöyle korkutucu bir şey yapacağım. Şurayı zombi, o zombi olmaz. O da zombi olduğu için. Bunlar tabii ki de şeyden.
İnsan kafası koy. İnsan.
İnsan kafası.
İnsan koy. Hayır. Ondan koyma, insan koy.
Hayır dur. Emirhan tamam dur. Ee, biraz korkutacağız yani Özge'yi.
İnsan koysan daha çok korkar.
Şunu da koyacağım.
Bir daha kafasını.
O çok büyük ya, ondan korkabilir yani.
İki tane koy üstüne. Vay.
Üstüne de Creeper.
Ya creeper gerek yok Simay.
Creeper o kadar korkutucu değil yani.
Hadi gel.
Hadi gel. Şimdi challenge'ımız başlıyor.
Hadi gel sana gece yatalım.
Şuradan girelim.
Ya ya da
Challenge'ı başlatıyorum. Başlattım.
Simay yatsana şu tarafa doğru.
Challenge'ı başlattım. Şu an gireceğim. Gireyim be. Gir. Özge'yi sadece zorlayacak şey şu lavlar olacak ve bu kapıdan çıkmak olacak. Bizi hiç zorlamıyor.
Seni, ama sen düştün kaç kere baba.
Evet, dikkatsizliğime geldi o. Şimdi kapat ya. Şimdi kapat. Buradan gireceğim. Özge'yi amacımız korkutmak. Ay bu kapı beni sinir ediyor ya. Demir kapı. Bu yüzden sinir oluyorum. Bak tamam. Challenge'ımız şimdi başladı. Şu yukarı yatağa yatarsak şeye sıkışıyoruz. O, kafamız şeye sıkışıyor. O yüzden bu alt yatağa yatacak.
Hadi gel.
Ben burayı suçlu koyacağım. Tabii ki şunu ocağı kır, kıracağım. Da.
Ocağa kafa koysana. İnsan kafası.
Ocağı, ocağı bile insan kafası korkuyoruz. Adam öyle ne biçim korkar.
İnsan değil, başka bir kafa. İnsan kafasından azıcık beş tane olsun. Birazcık böyle insan kafası.
İnsan kafasını sonucu koyamıyoruz. E, iskelet mi koyalım? Hangisi daha korkutucu?
Hiçbir.
Hangisi daha korkutucu bir bak.
Aşağıda şunu yarısını şey yap. Şunu yarısını şey yap. Ha bak. Geri, geriye kalan şu, şunu koy şuraya. Daha. Tamam, bu kadar koy. Diğerlerini eve süs yaparız. Korkuturuz. Bu yerin çok kötü kafalar olmaz. Bir de en son hayır oraya da iskelet kafası koy. İskelet demişim şey.
Şu kenarda zombi.
Zombi attım neyse, zombiye gerek yok. İnsan koyalım birazcık.
E, bu kadar yeter. Bu kadar.
İnsan koyak ya.
Ha, ha, bu kadar yeter. Emirhan tamam. Buradaki amacımız ev süslemek değil.
İnsan da koyalım.
Yukarıda ne var?
Hem sessiz belki zaman geçer, o yüzden diyorum.
Yukarıda ne var? Bir bakalım.
İşkence.
Creeper kafası var.
Nasıl elmasları görmüyor musun?
<gasps> Ejderha kafası var. Hem
Çok zor kaldığımızda çıkacağız. Çok acıktığımda canım şey oldu. Zaten bir blok kırdım. Blok kırarak vaktimi geçirmek istiyorum.
kazmamız var. Ama blok, blok koyup biz kıracağız. Koyup kıracağız.
Evet.
Evet. Özge için demir kazma bile var. <gasps> Başlamış bizim film.
Yani bir şey olmaz ya. Videoyu kapatmayacağım şu an. beş dakika kaptık zaten. Şimdilik şunu da aldım. Şunu da aldım. Neden biliyor musunuz? Neden? Kırmak için. Bu çok hızlı koruyor.
Vakit geçsin.
O yüzden bunu koyacağım. Elimle kıracağım. Mal gibi.
Ya kılıç da koy. Bari demir kılıç da koy. Kasma yapalım. Aynen kasmasın. Değil mi?
Böyle vakit geçiyor.
Hem de kas yapıyoruz değil mi?
Tamam, böyle vakite tüküreceğim.
Kas yapıyoruz en azından.
Şuna kazmayı al ya. Kazmayla kaz.
Kastan iyi midir diyorsun? Kas yapmaktan kolay mıdır diyorsun?
Aynen. Aynen öyle diyorum. Ah,
Ya bir sürü koy da bir sürü koy.
bir sürü koyalım şöyle.
Bize işkence şu elmasları görmek.
Aynen. Ama o Özge'yi işkence değil.
Özge arayacak kesin. Elmasları görecek. <gasps> Elmas buldum. Elmas buldum. Ama ondan sonra en iyi biz yaptık deyince ondan sonra hayır ben elmas buldum ki diyecek değil mi?
Aynen. Kır kır şeyleri evi patlatasın. Ama bazen pardon. Pardon. Biz buraya bir yarın video yarın gel, yayınlanacak video video çekeceğiz. Hapisten kurtulan kazanır. Ödül ne? Ödül ne?
Özge, Özge buradan çıkarsa altmış dört elmas Özge.
Hayır, Özge buradan çıkarsa kazanana şey verelim mi? Ee, çıkamayan çıkamayan diye istediğini yapsan kazanana da beş lira. yüz lira. Abarttım, ben de yüz lirayı veremem. beş lira. Hayır, bunu beş lirayı veremeyiz.
Ya Özge, Özge'yi kaybedeceğini biliyoruz biz. Ben evi ben yapacağım evi sana, sana anlatacağım daha önce de hile olacak ve Özge'den yüzü ha, evin hilesini.
Ben de sana anlatacağım.
Sen de seninkinde T N T olsun, T N T'yi patlat, benim de şalteri arkasına şey yapayım. Ne? Daha can.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalık durduruyorum.
Arkadaşlar videoyu bayağı durdurdum. Çok özür diliyorum. Özge'ye yeni hapishanesini hazırlıyorum. Bu hapishane birazcık daha zorlaştırdım. Az kalsın evimi yakıyordu. Pardon, hapishaneyi yakıyordu. Bu Özge'nin hapishanesi on T L'lik.
Girme girme sakın girme. Sen patlarsın burada değil mi?
Herkes kaça şey yapabilir buradan. Kaçabilir. Özge kaçabilir mi? Bakıcı, bakacağız.
Özge'ye burada bir sürü yaratık soktuk. Yaratıkların hepsi öldüreceğiz.
Falan kandırmacalar.
Ondan sonra bizimki bizimki korkunç yapalım mı?
Herkes, herkes birbirininkine gireceğiz. Biz hile yapacağız biraz. Emirhan'la birbirimize açık gizli kapı ekleyeceğiz biraz. Yani onlar gizli kapının yerini falan şey yapacağız. Birbirimize söyleyeceğiz. Biz kazanacağız. Bahse falan gireceğiz. Bir dondurmalığına. Dondurmayı severim biliyorsunuz ki. Her çocuk sever yani.
Dondurma sevmeyene yuh.
Bence de.
Çocuk değil o.
Bence de çocuk değildi. Ama ablam çocukluktan çıktı on üç yaşında. on üç yaşından sonra çocukluktan çıkıyor ya.
Erken.
Aynen ergen oluyor. İşte ama hala dondurmayı çok seviyor. Büyükler de seviyor. Dondurmayı herkes seviyor. Herkes yesin. Dişiniz çürüyünce bile yiyin. Çok çok sağlıksız ama yiyin.
Hayır.
Çikolatayı da yiyin. Lan biz kötü örnek mi oluyoruz?
Arkadaşlar sevmeyenler olursa sevmeyenler olursa video bir yazsınlar. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar lütfen lütfen abone olun ve like atın. Lütfen. Sonuçta hayalim YouTuber olmak. Birazcık bana yardım edin yani.
Bu seri, bu serinin devamını istiyorsanız
Seri değil, hapishaneden kaçmanın ilk bölümü bu.
bundan sonra artık seri hep yapacağız.
<laughs> Komik çocuk.
Hep yapalım. Güzel değil mi de?
Güzel aslında.
Bence hep yapalım.
Bence de.
Yani seri oldu.
Ama, ama hep Özge'yi kaybettiler.
Yaparız.
Ee, Hehehehe. Abi uyanırız ya.
Ya videomuz, videomuz
Özge videoyu izlerse Özge ya da Batuhan ee, yani kötü olur. Batuhan <gasps> aynen o bizi izliyor.
Batuhan abim takip ediyor.
Bu videoyu yeni de kaydedeceğim ama.
Batuhan abim Özge'ye gıcıklık yapar ki? Yapmaz.
Söylemez yani.
Bize, bize de bazen yapabiliyor ama Özge'ye daha çok.
Aynen.
yirmi dört saat Özge'ye.
Herkes bize yirmi, yirmi saat.
En fazla bize on dakika gıcıklık yapıyor.
Şu bir de az zorlaşsın diye. Ne yapıyorum? Özge'ye gıcıklık yapıyorum. Kenarlarına da şöyle şeyi koyacağım. Abartın değil mi?
Merak etme. Ne yapacağım biliyor musun? Sistem yapacağım. Çıktığında kafasına öz düşecek.
Aynen.
Güzel olur mu?
Çok zor. Emirhan'la biz kendimizin çıkış yolunu şey yapacağız. Gizli kapı koyacağız. O gizli kapıdan çıkacağız. Ama Özge'ye söylemeyeceğiz onu. Sadece ikimiz bileceğiz.
Arkadaşlar söylemeyin sakın.
Evet. Onun YouTube kanalı açarsa falan söylemeyin.
Şey, sana T V yaptım. Açacağım sanmam ama ben de açacak gibiyim ya.
Aynen.
Ben de açabilirim.
Sana abone olun. Arkadaşlar Emirhan YouTube kanalı açar sonra abone olmayı sakın unutmayın.
Adım kanalımın adı ne olsa ki? Yani yapsam kanalı en çok en çok adını düşünürüm yapsam.
Emirhan Emirhan Yiğit koy. Evet.
Sen de normal ismini koymuşsun.
Nasıl tanıyacak?
Bazı kanallar mesela Demine, ona gerçek adı Demine değil değil mi?
Evet.
Mesela o hiç sevmiyorum.
Ben Ferhat'ın gerçek adı da ben Ferhat değil.
Yirmi...
Ferhat Yılmaz.
Evet. Soy babanın ya... adıyla değil mi?
Aynen.
O yüzden çok sevmelisin.
Yeah.
Seviyor musun gerçekten?
Sevmiyorum.
Ben Feray'ın müziklerini sevmiyor mu?
Evet. Sevmiyorum. Enes Batur'un müziklerinde, videolarında daha çok. Bir Özge şöyle diyeyim, bir sürü canavarla test ettik.
Yani ben Feray'ın
Canavarların hepsi öldü ki canavarlardan geriye kalanlar diye korkutalım falan.
sonra kanal açmam ilk için ilk, ilk için bana telefon alınca.
Mobizen. Alacak mı da?
Evet.
Bu on T L Özge kendisi yapmayı bilmediği için Özge için biz yaptık. Biz Özge'nin hapishanesinden kaçacağız. Bu hapishaneden.
Ya bundan herkes kaçar. Bizim katman, ben katman kayası yapacağım, ofisi yapacak şeydi. Hayda. Bir de demir olsa çok güzel olur.
Obsidian. Aa.
Bu da başta say gelmesi falan lütfen. Bu eşyalar sancak yapmam için.
Dur. Ne eşyalar var? Çit.
Evet. Meşe çiti koy. Meşe demişim. Açık olan kuş.
Çit.
Ondan sonra şey. Ondan sonra bir de şu şey arkadaşlar siz de görün yani nasıl kaydırak yapıyor diye.
Kaydırak mı yapacağım?
Ay kaydırak diye şey.
Salıncak.
Nasıl sancak yapıyor diye. Arkadaşlar pek sancak gibi sallamayacak ama sancağa benziyor. Hadi Game Mode sıfıra geçelim.
Buradan böyle mi zıplayacağım?
Evet. Game Mode sıfır hadi lütfen burada başlayalım.
Zıplamıyor. Tamam burada.
Çitlerin üstündeyiz. Kafasına atlasana.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Adı değil mi? Unuttum. Hey. Şimdi salıncağı nereye kullanalım?
Neden kazmayı attın? Neden?
Ay korktum, ben korktum. Ben bana bir zombi bakıyor.
Yok mantık. Özge daha çok korkar. Özge YouTube kanalı açmak istemez. Açarsa slime oynama YouTube kanalı. Üst katı yapacağım şeyi. Girmeyelim de o zaman işkence çekeriz. Değil mi?
Aynen. O sandığa da şey koy. Yukarı kata mı yapacağım?
Evet.
Yağmurlu havaya.
Ya ne olacak ya? Sonuna düze son
Şöyle şöyle kaplayalım.
Tamam ya.
Şey yap yani. Craft table'a ihtiyacımız var mı? Crafting table.
İhtiyacımız.
Biz buradan niye sandığa ulaşabiliriz ki?
Ya gerek yok ya.
Ya öyle dostum bana ne?
Ya dur yapayım. Arkadaşlar sancak yapma taktiği. Ben abimde öğrendim ama pek sancak gibi sallamayacak ama süs olarak çok muhteşem.
Ya Emre aşağı kata yap ya.
Ama ben buraya yapamam ama aşağı katta yer yok bak.
Ya bak yapalım. Bak aş.
Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağını biliyor musun?
Bak bu yer. Ya bak bol bol yer.
O zaman cezaevi şeyini kırsan daha iyi olur.
Aynen yukarı kata. O zaman şey yapacaksak e, video dakikalığına durdurmayacağım. Bekleyin.
Hile yapıyorsun.
Şu an gölgelik yapmalıyım.
Ha, gölgelik yapmaya ne gerek vardı?
Ya ıslanmayı sevmiyorum.
Ama hayır dur. Ben onun üstüne kap, ben onun üstüne gölgelik yapacağım.
Ya Emirhan.
Bilmiyorsun. Ya ben üstüne gölgelik yapacağım diyorum. İlla beni dinlemiyorsun değil mi?
Evet. Chat kalmadı.
Kalma diyorsun ya, Game Mode sıfırdasın. Ne biçim bas? Hastane mi oldu bu? Bu hapishane mi oldu?
Ya kır. Dur oluyor, ben yanlış şey yapmışım.
Allah ben sana gölgelik yaparım tamam.
Ya dur ama farklı onu senin dediğin gibi yapmayacağım.
Yaparım diyorum. Süslemeye çalışıyorum yazımı. Aslında sence insan kafası koyalım mı? Evet. Özgü olsun.
Şunu kullanacağım.
Çiti neden attın? Çit gerekliydi.
Çiti alıyorum tekrar.
Tamam ben de üstüne yapalım diyorum gölgelik ama dinlemiyorsun. Ya bundan yapma ya. Benim istediğimden yap bari İsmail.
Sen istediğin hangisi?
Geç. Hangisi biliyor musun? Şu.
Ya hayır.
Ben onu daha çok seviyorum. O daha parlak. Hadi bunu da dinle ya.
Hapishane parlak olmaz ki.
Pürüzsüz olacak işte.
Bu pürüzlü mü?
Bu pürüzsüz evet pürüzsüz. Pürüzsüz taş diyorum. Daha güzel olacak. Ama sen illa bana gıcıklık yapıyorsun değil mi?
Yuh.
Evet. Ben gıcıklık yapmasam böyle yapmadın.
Bak on numara beş yıldız bir gölgelik.
Ben gölgelik yapacağım diye. Ne yaptığından hiç haberim yok. Abi benim istediğim taş olsun dedim, onu da yapmadın.
Bak daha bitmedi bu gölgelik ama.
Üstüne çıkmak mı yapacaksın yoksa?
Hayır.
Çıkmak yapsan yuh dedim. Ondan sonra hapishanede ev yap.
Ben orada.
Ne oldu?
Gölgelik. <laughs>
Ne anladım bundan?
Hiçbir şey.
Ben parlak dursun diye onu diye
Ya tamam, salıncağı yap şimdi.
yapamam.
Çiğ almalıyım değil mi?
İki saattir ben gıcıklık yapıyorum. Ben sana yapayım mı?
Ya yapmayacağım.
Yapayım mı?
Gıcıklık yapmayacağım.
Yapmayacağım. Ben yapmam.
Tamam, ben yaparım. Yap, uğraşırsa. Dur, yanlış yere koydum işte.
Malzemeni gördüm tabii. Ne yapacaksın şimdi?
Salıncağa benzemeyen bir şey.
Sence, sence, sence normal gerçek sancak gibi yapacağız. Sen bana gıcıklık yaptığın için ben sana gıcıklık yapıyorum. Bu ne oldu?
Bir
Sancak mı? Ne oldu? Bu sancak mı oldu?
salıncak mı oldu gerçekten?
Sen bana saattir gıcıklık yaptığına göre ben sana yapayım mı?
Yani. Hapishanede yirmi dört saat kavgayla geçiyormuş. Onu anladık.
Hmm. Zaten. Ay, iki saat yapıyorsun. Değil mi?
Yok.
Sumay. Bana şu şeyi de aç. Hem şarj olurken iki saat oldu şeyi de aç.
Niye? Niye?
Bir adı neydi Fransız?
Ultra güç tasarrufu.
Evet onu da aç da daha hızlı şarj olsun ikisi.
Şu an videodayız. O açıkken tableti kullanamıyorum bu arada. Kullanılmıyor. Şu
Yapayım mı soracağım?
Yap.
Ama sen bana gıcıklık yapıyordun.
Gıcıklığı sana herkes yapıyor.
Ne? Herkes mi?
Yani neredeyse. Özge yapmıyor mu bazen?
Yapıyor. Herkes de yiyorsun. Özge Minat yapıyor. Ama diğerine bak kaç yüz tane kişi, dünyada kaç yüz tane kişi var gıcıklık yapmıyor.
Hadi uyuyorum ben.
Hapishanede yirmi dört saat güzel bir şey yapmaya çalışıyorum.
yirmi dört dakika oldu işte, gel gel kızayım. İstediğine ulaş. Hatta şunları da kırayım. Tam olsam değil mi? Hop.
Gölgelik yapacağım diye. Bu gölgelik olmadı bence, yağmurluk. Ne güzel temiz hava kokusu gelsin diyorum.
Zaten o zaman yağmurluktu.
dört dakika oldu da.
yirmi dört dakika mı oldu? Şunu şey kır. Şöyle düzelteceğim. Şunu kıracağım, videoyu bitireceğim. yirmi.
Sancak yapmayı göstereyim ilk önce arkadaşlara.
Tamam. Şu gölgeleri kırayım zaten.
Böyle değil. Yamuk.
Yani ne fark eder, ikisi de aynı şey. Habisi güneşten koruyor, habisi yağmurdan.
Aynı değil.
Aynen.
Değil.
Bak, bak eskisi gibi.
Gel arkadaşlar göstereyim. Allah Allah.
Özge'nin hapishanesini biz yaptık. Lavlarla döşedik.
Bak şöyle yapıyorsun. Sen iş blok yükselttin. Nasıl da? Ya şu şuraya bağlı olmaz gerek. Ben bunu kıracağım. Oraya bağlı olmaz gerek. Ben bunu normal bir ağaçta yapayım ya.
Birazcık
Arkadaşlar göstereyim daha iyi.
Ha, onu niye kırdın o zaman? Dur bir dakika. Yanlış çevirdim de.
Köyü var.
Benim patlattığım köy.
Sen patlattı o.
Hapishane mi? Uzaklaştı.
Yo, hapishane şu da.
Hapishaneye o zaman uzaklaşmamışız.
Uzağa gittik. Bakın arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Yanlışlıkla. Abi ne bu? Ama ya da güzel. Teklik mi olsun ikilik mi?
İkilik. Onun hiç belli olmaz.
Ya teklik olsun ya.
Ya ikilik ya. Böyle mi?
Evet, ne oldu? Sevmedin mi?
Pek ağaca e, şey salıncağa benzemiyor da.
Yoksa sen abimle öğrendiğim burada. Ben mod mu yükledim Smile? Mod yükleyerek herkes yapar.
yirmi yedi dakika olmuş. yirmi dört. Evet, şunları kırayım. Emirhan'ın e, bozduğu yerleri düzelttikten sonra videoyu bitireceğim.
Bu bozulma iki bir şey yapacak bozuyorum ya.
Bozdum ya.
Yok yok abim gösterdiğinde büyüktü.
Ha?
Evet arkadaşlar, Özge'nin hapishanesi bu. Ee, biz bundan çalışacağız. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bak aslında Özge'nin hapishanesinde bir de şunu kazarak çıkamazsın. Neden biliyor musun? Oralar lav şey yolu gelir. Değil mi?
Hapishaneden kaçmayın tek. Bu hapishaneden nasıl kaçarım biliyor musun?
Nasıl?
Yerin altından. Ne oldu?
Önce de ama bundan ben biz kaçmayacağız. Özge kaçacak. Aslında ikimiz, üçümüz de aynı hapishaneden kaçar. Önce Özge kaçacak bundan. Sonra ben, sonra sen, sonra benim hapishanemde.
Özge kaçamayacak. Bu ne hapishanesi oldu? Aslında şunu atlayabilirim.
Aynen.
Daha da yükseltirim. Ya videoyu kapatma. Kapat.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu aşağıdan beğenebilirsiniz. Bay bay. Kapanmıyor, kapanmıyor. Ha, kapanıyor.
Benim suçum değil, kapanman zaten.